Şöyle bir tanesini keseyim gene örnek olarak. Bundan örnek vereyim dostlar. İşte bu kültür mantarı alıyoruz ya pazar yerinden. Kültüre alınmamış hali. Yani doğalı bu. Buradaki kıstas şu bu mantarda. Altı pembe olacak. Beyaz olmayacak. Şu şekilde. Bakın ne kadar güzel bir örnek, taze. Ve şu şekilde bir yerine şu sapı sararmıyorsa kestiğimiz yer veyahut da şurayı yaralayabilirsiniz. Şöyle tırnaklayabilirsiniz. Sararmıyorsa bu yenilebilir mantar. Eğer sararıyorsa dikkat edeceğiz. Seçici davranmaya çalışıyorum. Şunun güzelliğine bakın. Böyle bir şey yok maşallah ya. Çok güzel. Anlatmaya çalıştığım bu. Bunu yerseniz dostlar cırcır olursunuz. Karın ağrısı yapar. Ama bu taze ve körpe. Yemeği çok güzel oluyor. Onu bırakacağız. Taze ve körpesiyle devam edeceğiz yola. Bu şekilde ben bunları da üstü beyaz, pembe, altı beyaz olmasın sakın, ona çok dikkat edin. Şöyle şu formda olursa en güzeli o. Altı beyaz olanlar zehirli dostlar. Uzak duruyoruz. Kanalı çok değerli takipçileri, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Dostlar bugün Samsun'da Ali Ustam'la içi kızıl mantarı, kızıl içli, kemire mantarı mı diyordunuz siz?
Evet.
Kemire mantarı onların yöresinde Samsun'da o şekilde söyleniyormuş Vezirköprü tarafında. Bizim burada evlek mantarı diyen var, içi kızıl diyen var. Onu toplamaya geldik. Çimen, çayır mantarı. Bizlere kolay gelsin, sizlere iyi seyirler.
Allah'a şükürler, sepeti dolduracağız.
Hadi inşallah, hadi kolay gelsin bizlere. Ali Usta ile avımız başladı dostlar. Kesmeye başladı. İlk mantarı kesti. Bu şekilde etrafta bir sürü mantar var. Çimen mantarı, çayır mantarı, evlek mantarı. Artık sizin yörenizde ne diyorsanız yazarsanız bizler de öğrenmiş oluruz. Bu tarz videoları da seviyorsanız bu tarz videolar gelecek. Başka mantar videoları da çekeceğim nasipse. Zaten kanalımda daha önceki senelerden var. Böyle kızıl içli mantarı toplamaya başladık dostlar. Bizim yöremizde yeni yeni çıkıyor. Bir video paylaşmıştım. Ali Usta şurada ilerlerde vardı. Onları unutmadan keselim. Şu şekilde. Evet, bunları da keselim. Şöyle gördüğünüz üzere çok güzelmiş bu. Tam bir lokmalık. Göstereyim şöyle örnek olarak. Bir tanesini göstereyim sizlere. Böyle Ali Usta'dan kapak fotoğrafı yapayım keserken. Evet. Bir şeyler kemirmiş bunları Ali Usta. Ama zarar etmez. Bir şeyler tırtıklamış ama bu çok güzelmiş şu şekilde. Evet, sepeti doldurmaya başladık. Başka buralarda var mı? Geriye dönelim Ali Usta, vardı burada. Bak burada bunları da keselim. Böyle canlı yayın gibi oluyor.
Bizler buldukça sizlere göstermeye devam edeceğiz diyeceğim ama çok mantar var. Bak bu çok iyiymiş. Bakın şimdi bundan örnek vereyim dostlar. İşte bu kültür mantarı alıyoruz ya pazar yerinden. Kültüre alınmamış hali. Yani doğalı bu. Bir de birkaç husus var sizlere söyleyeceğim ama onları sonra bahsedeceğim. Mantar avımıza devam edelim. Ali abi görüyor musun başka? Buralarda vardı. Ben bayağı bir...
Daha burada var burada.
He, orada mı? Şurada ileride bak orada da gördüm abi. Evet. Devam ediyoruz böyle kesmeye. Mantarları Ali Usta kesiyor. Bu akşam menüde nasipse benim dediğim gibi yap Ali Usta. Bunları biz soğanla kavuruyoruz. Haşladıktan sonra siyah suyunu çıkardıktan sonra böyle güzel oluyor.
Tamam abi.
Üstünü kabuğunu soyanlar da var ama bizler soymuyoruz. Ali Usta şu tarafta var. Onları unutacağız. Şu altlara doğru geleceğiz. Orada da gördüm de. Şunları keselim. Ondan sonra şöyle onları da göstereyim sizlere dostlar. Videoya devam edeceğiz. Demin bir tanesini yanlışlıkla ben kopardım. Altını. Kes kes Ali Usta bak. Ali Usta kesmeye devam ediyor mantarları maşallah. Harika. Şöyle merayı göstereyim sizlere dostlar. Bizler buldukça ben sizlere bilgi amaçlı gene videoyu çekmeye devam ederim. Şu şekilde ekilmemiş tarlalarda, özellikle onu söyleyeyim. Nadasa bırakılmış tarlalarda bolca bulabilirsiniz. Ali Usta ile çıktığımız mantar avımızda aranmaya devam ediyoruz dostlar. Mantar aramaya devam ediyoruz. Bu şekilde puf mantarı denk geldi. Şöyle onu da göstereyim sizlere. Geçen videomda da bahsetmiştim. Şuradan patlattığınız zaman, büyüdüğü zaman puf diye bir ses çıkarıyor. İçinden bir şeyler çıkarttırıyor. Böyle yerine koyalım. Doğaya yerine kısalmış olalım. Bu mantar küçük evredeyken yeniliyormuş ama bizler yemiyoruz. Meramız bu. Aramaya devam ediyoruz dostlar. Bizler buldukça bu şekilde sizlere göstermeye devam ederiz. Mantar avımız tüm hızıyla devam ediyor dostlar. Şöyle çayır mantarı, çimen mantarı. Dostlarım buradaki kıstas şu bu mantarda. Altı pembe olacak, beyaz olmayacak şu şekilde. Bakın ne kadar güzel bir örnek, taze. Ve şu şekilde bir yerine şu sapı sararmıyorsa kestiğimiz yer veyahut da şurayı yaralayabilirsiniz, şöyle tırnaklayabilirsiniz. Sararmıyorsa bu yenilebilir mantar. Eğer sararıyorsa dikkat edeceğiz. Şu şekilde sepeti bıraktım. Birkaç tane de şurada var. Onları da keseceğim şimdi. Ali Ustam'la bakınmaya devam ediyoruz. Sepetimizin durumu bu. Ali Usta gezmeye devam ediyor, bulmaya devam ediyor. Meramızı da göstereyim sizlere. Meramız da bu. Aramaya devam.
Bu mantar avımızda geldiğimiz meralar biraz zayıf geçiyor dostlar. Mantar avımız ama şöyle güzelliklerle karşılaşabiliyoruz. Doğanın içindeyiz. Şunun ismini, sizin yöredeki ismi nedir? Yazarsanız sevinirim. Bizim buralarda çok yani denk gelebiliyor. Şu güzellikler denk gelebiliyor. Şunları çekmek istedim sizlere. Mantar denk geldikçe sizlere göstermeye çalışacağım. Şu çiçeklerin güzelliğine bakın dostlar. Maşallah mosmor çok güzeller. Şöyle onları da göstermek istedim sizlere. Sanki ekilmiş gibi. Daha önceki videomda da gösterdim. Şöyle meramızı da gösterdikten sonra aramaya devam edelim. Bizler buldukça sizlere göstermeye devam ederiz. Evet dostlar, Ali ustamızı mantar keserken çekmeye başlayalım. Şöyle evet, kes kes bakalım altı kararmış mı?
Kesiyorum. Şöyle. Bakın bakayım şöyle.
Kararmaya başlamış Ali abi onun altı. Böyle ben size mantarları göstereyim. Sepetimizin durumu bu. Bir tane de burada var. Onu da ben ters çevireyim Ali abi. Bu kararmış iyice Ali abi. Buralara bakalım bakalım. Burada gördüm birkaç tane. Şurada iki tane var. Şöyle. Şurada var birkaç tane. Ali abi arkada kaldı. Şöyle sizlere mantarları göstereyim. Buralarda vardı birkaç tane dostlar. Böyle meramızda çok fazla bizim köydeki kadar yok ama buralarda da çıkmaya başlamış. Şöyle körpe olanları seviyorum ben. Küçük. Şöyle bir koparıyoruz ama çakıyı orada bıraktık.
Geliyor, sen koparma, sen çek.
Tamam, ben videoyu çekeyim. Böyle kopardık. Bu şekilde mantarlar burada. Şöyle çayır mantarları aramaya devam. Ali Usta ile çıktığımız mantar avımızda dostlar pek bir mantar bulamadık o gün. Geri dönmek zorunda kaldık. Şimdi merayı değiştirdim. Şu şekilde köye geldim. Ama mantar videomuzu bitirmek istiyorum. Ali Usta çünkü emek verdi sağ olsun, benimle birlikte mantara geldi. Biraz da bilgi verdik. Şöyle sıfırdan başlıyorum. O videonun devamı gibi. Gördüğünüz üzere içi kızıl mantarlarını toplamaya başladım. Bakalım neler denk gelecek. Merada bu şekilde dostlar. Dediğim gibi köydeyim, farklı mera. Mantarlar olmaya başlamış. Şöyle farklı farklı bilgiler de vermeye çalışacağım. Şöyle mantarlarımızı kesmeye devam ediyorum. Yani bilgiler derken içi kara olanlar var. Onlardan bahsedeceğim. Onlar denk gelirse göstereceğim sizlere. Mantarlarımız bunlar. Bu şekilde mantarlarımızı aramaya, bulmaya devam ediyoruz. Böyle bu merada her sene ben mantar topluyorum dostlar. Çok güzel bir mera. Beni hiçbir zaman boş çevirmiyor. Mantarlar da bunlar. Böyle başladığım zaman kese kese, daha önceki videolardan da bilenler bilir beni. Yani muhabbet ede ede mantar kesiyorum.
Hem içerik üretmiş oluyoruz bu şekilde. Mantarımız bu. Çok güzelmiş maşallah. Sepetimize yaraşır bir mantar. Mantarlar çok dostlar. Çimen mantarı bu sene bol çok şükür. Yani geçen dün dediğim videoda bulamadım ama o tarafta, Biga tarafında bulamadım. Kendi tarafımızda, Karadoru tarafında şöyle güzelliklerle yola devam ediyorum. Şöyle mantarları görüyorsunuz. Sadece kesiyorum. Bu biraz altı karaymış dostlar. Yeni yeni kararmaya başlamış. Bunu almayalım. Ama mantarlar bitmiş değil. Şu şekilde kesmeye devam edeceğim. Görüyorsunuz ne mantarlar var maşallah. Şöyle her yer sanki ekmişsiniz gibi. Şöyle bir tanesini keseyim gene örnek olarak. Harika mantarlar. Bunun içi kızıl, kızıl içli. Ondan sonra başka adlarıyla saymaya çalışayım sizlere. Bir an için gelmedi aklıma ama içi kızıl, kızıl içli kültür mantarı, yani kültüre alınmamış hali, doğal kültür mantarı diyeyim. Bunlar geçmeye başlamış herhalde bile dostlar. Şöyle körpeleri seçmeye çalışıyorum çünkü mantar çok dostlarım. Dediğim gibi mantar bol olunca Ali Usta'nın şansına bir yoğunluk bulduk öyle. Ondan sonra bir daha o şekilde denk gelmedi. Sadece bir tarlada denk getirdik. Oo, harika. Evlek mantarı diyenler de varmış buna bazı yörelerde. Sizin yörelerdeki ismi nedir söylerseniz sevinirim dostlar yorumlar kısmına. Videolarımı da beğeniyorsanız, biraz hızlı hareket ettiğimi söyleyenler var ama heyecan yapıyorum mantarları görünce, yapacak bir şey yok. Bu şekilde mantar bol çok şükür, dediğim gibi bugün nasibimizi Ali Usta'nın şanssızlığı, yapacak bir şey yok. Bizler buldukça sizlere göstermeye devam ederiz dostlar. Şimdi buralarda keseyim. Böyle yukarı mantarlar bırakmıştım. Onları ben biraz hasat edeyim. Gene devam ederim sizlere anlatmaya. Çimen mantarı, çayır mantarı. Demin aklıma gelmedi isimleri ama şu anda tek tek aklıma geliyor. Şöyle bakın, şunun içi pembe. Şu kararmaya başlamış. Anlatmaya çalıştığım bu. Bunu yerseniz dostlar cırcır olursunuz. Karın ağrısı yapar. Ama bu taze ve körpe. Yemeği çok güzel oluyor. Onu bırakacağız. Taze ve körpesiyle devam edeceğiz yola. Bu şekilde ben bunları da hasat edeyim. Bembeyaz üstleri görüyorsunuz zaten. Tertemiz mantarlar. Herhangi bir sıkıntıları yok bunların. Altları da pembe olduğuna eminim. Evet. Pembe. Çok güzel.
Olmadı artık. Ali Ustam'la başka bir zaman devam edeceğiz. Biz böyle babamla kesmeye devam ediyoruz. Ben geliyorum baba. Babam orada olduğunu da söyle. Burada da çok baba. Babam burada var. Video çekeceksen gel demek istiyor ama çok şükür her yer mantar. Şu kapalı hali çok hoşuma gidiyor. Şu harika. Şöyle. Evet. Aramaya devam dostlar. Bulmaya devam ediyoruz dostlar bu şekilde. Çok şükür. Sizlere ama anlatmak istediğim başka bir şey var. Şöyle bir mantarda örnek göstereyim. Kamuran Arslan kanalında çok sık bahsediyor Kamuran Arslan arkadaşım. Şöyle mantarı bir yaralayın diyor dostlar. Hafif bir yara verin veyahut da kestiğiniz sap kısmından bakabilirsiniz diyor. Eğer sararıyorsa mantar birkaç dakika içinde sıkıntılıdır. Yani mantar problemli, yemeyin anlamında, zehirli tür diye. Ama bu şekilde altı pembe ise hiç korkmayın. Ve pembe ise derken sararmıyorsa, gördüğünüz üzere yaraladığım yer burası. Herhangi bir sıkıntı yok. Sapı kestiğimiz zaman problem yok. Mantarlar bu şekilde burada. Ben kesmeye devam edeceğim. Şöyle sepetin durumunu da göstereyim sizlere dostlar. Bulmaya devam ediyorum. Buldukça ufak tefek bilgiler vermeye devam edeceğim. Bu arada mantarlar artık iyicene bunlar büyüdüler. Altları siyahlaşmaya başladı dostlar. Yani geçmeye başladı. Diğer mantarları toplamaya başlayacağız. Nedir bunlar? Bizim yöremizde olan kanlıca, çıntar, çam melkisi. Sonrasında dede bölük mantarı, dede börük mantarı, şemsiye mantarı da diyorlar. Diğer mantarlardan da toplamaya başlayacağız dostlar. Pırnal melkisi, ebişke tarzı mantarlar da çıkıyor bizim buralarda. Hepsinden daha önceki senelerde videolarımı izlerseniz görürsünüz. Yani o tarz mantarları da topluyorum. Bu tarz mantarları da çimenlik alanlarda bulabilirsiniz. Şöyle seçici davranmaya çalışıyorum dostlar. Her yer mantar ama şöyle pembe olanları, güzel olanları seçmeye çalışıyorum. Bazıları ilk yağmurlardan üstü beyaz, pembe, altı beyaz olmasın sakın, ona çok dikkat edin. Şöyle şu formda olursa en güzeli o. Altı beyaz olanlar zehirli dostlar. Uzak duruyoruz. Ama bu şekilde olanlardan hiç korkmayın. Mantarlarımızı görüyorsunuz. Bu şekilde sohbet ede ede mantar topluyoruz. Bakalım bazılarının altı siyahlaşmaya başlamış bile. Ama böyle pembe olanlardan hiç korkmayın dostlar. Ben dediğim gibi seçici davranıyorum. Allah'a çok şükür. Mantar bol. Geçen gün Ali Usta'nın şansına mantar yoktu. Şu güzelliğe bakın dostlar. Ali Usta sana da selam olsun. Yapacak bir şey yok. Şansın yokmuş. O gittiğimiz merada maalesef beni hayal kırıklığına uğrattı. Ama yağmurlar oralara da düştü artık. Biga'ya da yağmur düştü. Oralarda da mantar vardır. Şu güzelliğe bakın dostlar. Maşallah. Çok süper mantar.
Evet, meramız bu. Mantarlarımız onlar. Aramaya devam dostlar. Ali Usta ile başlayan, Samsunlu Ali Usta ile başlayan mantar avımız babamla tüm hızıyla devam ediyor dostlar. Bu şekilde mantarları kesmeye devam ediyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Harika mantarlar. Çok şükür. Şöyle ters çeviriyorum ki rahat bulabileyim. Bir daha tekrardan kaybediyorum. Sepetimi bırakmaya çalışıyorum. Şöyle altı kararık olanları almıyorum. Dediğim gibi biraz önce de bahsettiğim gibi seçici davranmaya çalışıyorum. Şunun güzelliğine bakın. Böyle bir şey yok maşallah ya. Çok güzel. Gene kapak fotoğrafı için şöyle yan yana koyayım mantarları. Kapak fotoğrafı seçeyim. Doğanın içinde dostlar. İyi oluyor kapak fotoğrafı bu şekilde. Videomuzun kapak fotoğrafı da bunlarla oldu. Hatta birkaç tane daha bulabilseydik. Yani şöyle yapalım. Daha mı iyi olur diye düşündüm. Bulabilseydik derken yan yana bulabilseydik anlamında. Bu şekilde bir avuç mutluluk ama tabii bizim sepetimiz baya baya doldu. Çok şükür bir avuç değil. Ben böyle buldukça sizlere göstermeye devam ederim diyecektim. Mantar ta uzaktan gördüm. Beyaz parladı. Oralarda da mantarlar var. Babam ta aşağı gitmiş. Şu beyazları görüyorsunuz. Bunları alacağız hep. Babamı uzaktan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ta aşağıda gitmiş. Ben anlatırken videoya kaptırıyorum kendimi. Bu yeşilliklerin içinde süper mantarlar maşallah. Şöyle bir tanesini daha keseyim. Şu pembeliğe, tazeliğe. Gel vatandaş gel. Şöyle devam edelim. Şu tek lokmalı bırakmayacağım. Çok güzelmiş. Şöyle. Hiç uğraştırmıyor hem. Hemen doğramaya da uğraşmıyorsunuz. Yıkayıp haşlayıp devam. Daha önceki videomda da bahsettim dostlar. Şimdi bizim buralarda eskiden olsa çok hayvan oluyor. Oo, toprağın altında bir tane. Onu merak ettim. Şöyle. Nerede çıkmış tam? Nasıl alacağım onu? Eyvah. Şöyle gördünüz mü? Ta toprağın altında. Çakıyı kazıdım. Çakıyla kazıdım resmen. Toprağın içinden fışkırmış maşallah. Bu şekilde aramaya devam ediyorum dostlar. Mantar buldukça sizlere göstermeye devam ederim. Çayır çimen geze geze o, çayır çimen geze geze o.
Şöyle kesmeye devam ediyoruz keyifli keyifli babamla dostlar. Mantarlarımız burada. Çayır burada. Bizler buradayız. Çakımız burada. Allah'a çok şükür. Kesmeye devam. Her videomda bahsetmeye çalışıyorum. Puf mantarlarını da göstereyim. Şu mantarları şöyle bırakayım dostlar size. Kaybetmeyeyim diye. Şöyle puf mantarları illa çayırlıkta, çimenlikte denk geliyor. Hatta biri ezmiş geçmiş buradan. Şöyle puf mantarı gördüğünüz üzere. Belki de Ali Usta ile dün anlattığım gibi sanki ama onun için anlatmayalım. Şöyle sepetimizin olduğu yerde de birkaç tane mantar vardı. Güzel mantar. Hadi bakalım onları da keselim. Yavaş yavaş videoyu sonlandıracağım. Çimen mantarı avımızı yavaş yavaş bitireceğiz, sonlandıracağız dostlar. Bu kararmış, bunu almayalım. Şöyle beyazları seçmeye çalışıyorum. Altı pembe olanları daha doğrusu. Pembemsi. Şöyle bunun gibi. Bunun gibi olanlar candır. Bunları şimdi Allah çok şükür çok olunca seçiciliğimiz de çok oluyor. Şöyle bırakalım. Evet, bir tane güzel pembemsi daha. Bir tane daha. Şöyle. Bakalım babam neler bulmuş. O da kovayla. Arabadan bir tane kova bulduk, sepetini. Geçen günkü gibi unutmuş gene. Babamın sepet maceraları. Baba ne yaptın? Buldun mu biraz? Buldun mu? Evet, Ali Usta ile başladık. Babamla bitireceğim videoyu. Birkaç tane de ben buldum burada, kestirdim baba. Onları da alalım. Yavaş yavaş videoyu bitirelim. Yağmur çiselemeye başladı baba çünkü. Islanmayalım. Hani bakalım bakalım ne bu? Sen de çok bulmuşsun baba. İyi iyi. İkimizin de yiyeceği kadar mantar var. Çok şükür, bereket versin. Meramız bu dostlar. Buraya kadar izleyen dostlara çok teşekkür ediyorum. Mantar dostlarına. Bundan sonra bu tarz videoların devamı gelecek. Mantar videolarını, mantar toplama videolarını. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve like atarsanız videoya da çok sevinirim. Herkese rast gelsin. Allah'a emanet olun.